Selamlar herkese, nasılsınız arkadaşlar? Bir çizgi roman tanıtalım bugün, pazar günü. Sabah kalkar kalkmaz ikinci kez okuduğum bir çizgi romanı size tanıtayım. O da Cem Özüduru Usta'nın Solo çizgi romanı. İçinde kısa kısa çizgi romanlardan kısa kısa hikayeler barındıran bir albüm. Arkadaşlar, önce kitabın fiziki yapısından bahsedeyim ben size. Mat kuşeye büyük boy basılmış, parlak kuşeye büyük boy basılmış. Şurada bir lak atılmış arkadaşlar. Amerikan cilt yapılmış kitabımız ve içindeki kağıtta üçüncü hamur, yani sizin en zor kağıt diye bildiğiniz, bizim de bildiğimiz kağıda basılmış renkli ve siyah beyaz öykülerden, hikayelerden oluşan bir çizgi roman. Peki nasıl olmuş bu çizgi roman derseniz, Cem Özüduru ustamız gene kalemini konuşturmuş arkadaşlar. Hem çizgi bakımından hem hikayeler bakımından. Yani puan veriyor YouTuber arkadaşlar. Ben de puan vereyim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Yani 10 numara 5 yıldız bir iş olmuş Cem Özüduru ustamızın işi. Bildiğiniz gibi ilk 2007'de ustamızın Zombistan çizgi romanı çıktı. Daha sonra Perihan isimli bir çizgi roman daha çıktı. Perihan da biraz fantastik öğeler barındıran bir çizgi romandı. Daha sonra Börü dizisinde yönetmenlik yaptı. Ve bildiğiniz gibi Baskın filminde de Can Evrenol Usta ile beraber aynı filmde yönetmenlik yaptı. Bütün çizgi roman dükkanlarında ve internet sitelerine, kitap satan internet sitelerinde bu çizgi romanı bulmak mümkün arkadaşlar. Hikayeler gerçekten şiddet dozunda, hikayeler de güzel. Ben okumanızı, bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yerli malı, Yavuz abinin dediği gibi, Yavuz Kolektör Usta'nın dediği gibi yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı. Ama sadece yerli olduğu için değil, gerçekten hikayeler 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Ben bu çizgi romanı alıp okuyup arşivinize koymanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca Cem Özüduru'nun Perihan çizgi romanını da alın. Bulabilirseniz, ki çok zor, Zombistan çizgi romanını da alın, okuyun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız da beni mutlu edersiniz.